Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G'de B P'lerle gümüş parçacık nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Eğer daha fazla böyle P U B G Mobile oynamamı, P U B G Mobile oynamayacağız ama P U B G Mobile oynamamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben ona göre oynayacağım ya da oynamayacağım. Ee, şimdi oyun açılsın. Ben oyun açılınca başlayacağım kayıda arkadaşlar. Beni bekleyin. Evet arkadaşlar, oyun açılıyor. Açılmak üzere. Evet, şimdi açılacak. Evet, bekliyoruz. Bekle arkadaşlar. Hı, açılıyor. Şimdi az kaldı. Bu görselden sonra oyun açılacak. Bende de öyle oluyor çünkü. Bir görsel daha çıkabilir. O yüzden yani P U B G uzun açılıyor. Ay, uzun bir sürede açılıyor. Yani benden demesi. Neyse arkadaşlar, ben kaydı durduruyorum. Açılınca başlayacağım kayda. Evet arkadaşlar, açıldı şimdi. Ee, öncelikle gümüş parçacıklar ne işe yarıyor? Ondan bahsedeyim arkadaşlar size. Ee, üstte shop yazan yer var ya, oraya tıklıyorsunuz. Buradan ödülleri ala tıklıyorsunuz. Ödülleri aldan böyle güzel güzel gümüş parçacıklarla güzel eşyalar alabiliyorsunuz. bin beş yüz şeye bu altın skara veriyor. Şöyle altın kar doksan sekiz, ay, altın pompalı böyle tava da var. Biraz daha ucuzunu istiyorsanız bu tava modeli de var. Aşağılarda arkadaşlar, aşağı inin şöyle. İniyoruz. Çok fazla şey var arkadaşlar, o yüzden. Bak bu ayakkabı da güzel arkadaşlar, size tavsiye ederim. Biraz ucuz. Hem ucuz hem de güzel. Burada çanta modelleri falan var. Evet, buradan paraşüt alabilirsiniz kendinize arkadaşlar. Böyle paraşüt modelleri var. Ben, bence şunu alın. Diyelim ki bunu alacaksınız ya arkadaşlar. Ben almayacağım tabii ki. E, yedi gün yüz kırk yedi gümüş parçacık. otuz gün üç yüz, ay altı yüz otuz gün, ay altı yüz otuz, ay altı yüz otuz gümüş parçacık. Kalıcı da bin iki yüz altmış. Yani bence bu biraz güzel ama pahalıya denk oluyor. Şimdi gümüş parçacıkları nasıl alınır onu göstereyim. Ödülleri alın, üstünde B P yazıyor arkadaşlar. Oraya tıklayın. Buradan e, ona göre B P'niz kaçsa ona göre buradan gümüş parçacık alabiliyorsunuz. Diyelim ki tıkladınız, buna alacaksınız. Sizde tabii B P çoktur büyük ihtimalle. En fazla maksimum on yedi tane alabiliyorsunuz. E, o da üç bin dört yüz tane B P'ye mal oluyor. Yani arkadaşlar gümüş parçacıklar da önemli. Ve arkadaşlar videomuz bundan ibareten olmasın. Bir dakika ya. Ha, bundan ibareten olmasın. Ben size bir tane daha bir şey söyleyeyim. Şurada Event T S yazıyor ya arkadaşlar. Ona tıklayayım. Burada iki tane seçenek var. Burada, burada ödülleri al. Açıksa eğer buradan alın ödüllerinizi. Ödüllerinizi doya doya kullanın arkadaşlar. Bu da benden bir hediyeydi. Önerilenlerden de böyle bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çağrı falan. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Size seviyorum. Görüşürüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizin Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten çok